Herkese merhabalar, ben Ömer Balcı. Bugün sizlerle beraber Age of Empires serisinin henüz daha dün çıkış yapmış olan 3. oyununun Definitive Edition'ına yakından bakıyor olacağız. Bu serinin bir yeri bende çok farklıdır. O yüzden yapmadan geçemezdim bu videoyu sanırım. O yüzden bir an önce videoya geçmek istiyorum. Gelin geçelim. Başta Age of Empires serisini bilmeyenler yoktur diyerek söze giriyorum. Age of Empires denince insan 15-20 yıl öncesine gidiyor. Akıllara kazınmış eşsiz zevkli saatler gözde canlanıyor. Serinin tarihçesi 1997 yılına dayanıyor. 97 yılında ilk oyun severleri selamlıyor. Ardından 2 sene geçtikten sonra efsaneleşecek yapımıyla tekrar ortaya çıkıyordu. Strateji türünün adını altın harflerle yazdıracak serinin sükse yapmış oyunu ikinci oyun oluyor. Çıkış yaptığı yıl kendi türünde yılın oyununa aday gösterilecek. Bir yıl içerisinde ise 2 milyon kopyanın üzerinde satış rakamlarını yakalayacaktı. Arkadaşlar biz de bu videoda büyük başarılar yakalamış serinin yenilenmiş 3. yapımına yakından bakacağız. Oyuna geçmeden önce serinin son yıllarına değinmek istiyorum çok kısaca. Bildiğiniz üzere 2007 yılında oyun çıkış yapıyor. Tabii ki üzerinden uzun yıllar geçiyor. Şu anda 13 yıl geçmiş bile. 13. yılda yenilenmiş versiyonla karşılaşıyoruz sadece. Oyuncular, seriyi sevenler 4. oyunu bekliyorken yıllar içerisinde firma çıkış yapmış oyunların yenilenmiş versiyonlarını piyasaya sürmeyi tercih ediyor ve serinin yenileme sürecine giriyor. Son yenilenen yapımda halihazırda konumuz 3. oyun oluyor. Şunu da eklemiş olayım. Geçtiğimiz yıl Microsoft serinin 4. oyunu ile ilgili bir teaser paylaştı. Relic Entertainment'ın geliştirdiği yapım için de oyuncular beklemeye devam ediyor. Ve artık oyuna tabii ki geçelim. Bildiğiniz üzere 3. oyun çıkış yaptıktan sonra iki ek paket gelmişti oyuna arkadaşlar. Biri The War Chiefs'li, diğeri ise Asya Hanedanları isminde iki ek paketti. Yenilenmiş versiyonda ise bu iki paket ana oyuna entegre edilmiş, ek paket olayı ortadan kaldırılmış. İlk artı şeye bunu ekleyebilirim. Oyunun senaryo kısmı kesinlikle daha zevkli olacak, bir bütünlük sağlanmış oldu. Şimdi yavaş yavaş oyunun yeniliklerine giriş yaptık arkadaşlar. Bir diğer yenilikle devam edelim. Yenilenmiş versiyonda bizleri iki yeni uygarlık selamlıyor. Biri İsveçler, diğeri ise İnkalar. Yeni iki uygarlığın eklenmesi keşfetmemiz gereken şeylerin sayısını artıracağı benziyor. Devam etmek gerekirse benim en çok beğendiğim yeniliklerden biri oldu ki can alıcı noktalardan biri diyebilirim. Oyuna iki yeni oyun modu eklenmiş. Biri The Art of War, Savaş Sanatı adıyla geliyor. Bu modda ekonominin temelinden bina inşa etmeye, kara savaşlarından deniz savaşlarına kadar birçok eğitici görev bulunuyor arkadaşlar. Oyuna yeni başlayacak olanlar, oyunu bilmeyenler var ise kesinlikle tavsiye ederim.
İkinci ve diğer mod benim daha çok dikkatimi çekti. Tarihi Savaşlar ismiyle geliyor. Bu modda tarihi savaşlar işleniyor. Hatta ilk bölümde Barbaros Hayrettin ile kardeşleri Hızır ve Oruç Reis'in Cezayir'de kurdukları devleti İspanyollara karşı savunmaya çalışması olunca ekstra bir merak uyandırdı tabii ki. Ayrıca oyunda Home City ve Skirmish modları yerlerini korumuş. Şimdi oyuna eklenmiş iki yenilikten bahsettik arkadaşlar. Tabii ki grafiklere de değinmemiz gerekiyor. Definitive Edition adı altında bir yapım çıkıyor ve kendi türünde çok az başarılı yapım olunca da insanlar güzel bir şeyle karşılaşmak istiyor. Ve ben 3. oyunu beğenmeyenlerin aksine beğenen birisi olarak yenilenmiş versiyonu da çok beğendim arkadaşlar. Birimler harita elden geçirilmiş, yenilenmemiş bir alan dahi yok. Menülerden arayüzü elden geçirilerek oldukça sade tasarlanılmış diyebilirim. Seslendirmeler güncellenmiş ayrıca oduncu yaparım sesini özlemedik diyemeyiz diye düşünüyorum. Genel olarak arkadaşlar oyunun eksikleri giderilmiş, eğitici bir mod eklenmiş, iki ek paketin ana oyuna dahil edilerek hikayenin bütünlüğü sağlanmış, iki yeni uygarlık, düzenlenen arayüz ve yeni HUD'ı da ekleyebilirim. Kısaca yapımcı firma arkadaşlar oyunun özünü koruyarak üstüne katmayı kesinlikle başarmış. Eksiksiz diyebilirim ancak tek bir eksik giderilmemiş. Eğer bu eksik de giderilse bu yapıma karşı olan görüşlerin de değişeceğine inanıyordum. O eksik ne peki derseniz tabii ki asker sayısı arkadaşlar. Birçok oyuncunun ikinci oyunu beğenmesindeki ana sebep de bu zaten. Daha yoğun bir savaşın içerisine girebiliyorlardı ikinci oyunda. Çünkü 500 birim asker sayısı vardı arkadaşlar. Age of Empires 3'te ise 200 ile sınırlı bu sayı arkadaşlar. Ben kendi adıma 3. oyunu daha çok seviyorum. İnşaat sistemi olsun, savunma ve atak yapması daha çok cezbediyor beni arkadaşlar. Ancak ben de 200 birim olan asker sayısının en azından 300 gibi bir sayıya yükselmesini isterdim. Pek de güncelleştirmeleriyle yükseleceğine inancım yok. Yani oyuncuların yorumlarını dinleyip zaten Definitive Edition'da değiştirmelerini beklerdim. Ancak gene de umarım yanılırım diyeceğim. Ve oyunun nihai notunu vermemiz gerekirse arkadaşlar Definitive Edition'ı gelin 3 şekilde puanlayalım. Birincisi ana oyun ve yenilenmiş versiyon arasında karşılaştırma yapacak olursak oyun çok başarılı bir şekilde yenilenmiş. 10 üzerinden 9 puanı kesinlikle verebilirim. İkinci olarak Age of Empires serisi içerisinde 3 oyunun da Definitive Edition'ları çıktı. Bu edition'ların başarıları arasında değerlendirecek olursak oyun hala 1 ve 2. oyunun hızına yetişemiyor arkadaşlar. Asker birim sayısına değinmiştik az önce. Bu yüzden Hız konusunda biraz oyun sorun yaşıyor. Biraz sübjektif bir istek tabii ki. Ağır tempoyu seven insanlar mutlaka vardır ve 10 üzerinden 8 puan verebilirim. Üçüncü olarak genel olarak strateji oyunları kategorisini değerlendirecek olursak ciddi hataları olmayan, iyi tanımlanmış ve düzgün çalışan mekanikleriyle Age of Empires 3 başarılı bir strateji oyunu derim ve 10 üzerinden de 9 puanı veririm. Dördüncü Story Mode, hikaye modundaki tarihsel hatalar detaylı araştırma yapılarak giderilmiş. Ben detaylı bir araştırmaya girerek bu hataların giderildiğini gördüm. Beşinci konu arkadaşlar, fiyat 32 lira ve günümüzdeki oyun fiyatlarını düşünürsek gerçekten çok çok iyi bir fiyat olmuş. Eski oyunun 59 lira olduğunu düşünürsek bu oyunun ederi 32 kadar az bir rakam değil arkadaşlar. Eğer kütüphanenizde bu oyunu eklemeyi düşünüyorsanız kesinlikle ekleyin ve deneyin derim arkadaşlar.
Eksikleri tekrardan parantez açacağım arkadaşlar. Ancak iki eksik yerine bir eksikten bahsedeceğim. Klasik Age of Empires 3 sorundur. Optimizasyon sorunu tabii ki. 3 veya 4 ülke. 2 bile olabiliyor düşük sistemlerde. Aynı anda savaşa girdiğinde arkadaşlar bu oyunda FPS'iniz çakılabilir. Çakılmasa bile düşük FPS'te oynuyormuşsunuz gibi hissettirebilir. Bağlantılı olan kısma gelecek olursam arkadaşlar, 200 birim asker sayısı demiştik az önce. Büyük ihtimalle ben böyle düşünüyorum. Optimizasyon sorunundan dolayı asker birim sayısını bu yapımda da yenilenmiş versiyonda da artırmama kararı aldılar. Ve ben değişeceğini, güncelleştirmeleriyle de bu sayının artacağını düşünmüyorum. Ve birkaç cümleyle arkadaşlar bu videoyu kapatacağım. Birçok oyuncuya göre ikinci oyun üçüncü oyundan daha başarılı olmuştur. Ancak serinin üçüncü oyunu benim açımdan ikinci oyundan çok daha başarılıdır arkadaşlar. Gerek asker stratejileri olsun, gerek oyunun içerisindeki çeşitlilik olsun, gerekse story mode olması benim üçüncü oyunu daha çok beğenmemde, ikinci oyunun önüne koymamda belli başlı birkaç neden arkadaşlar. Ve fiyata tekrardan değinmek istiyorum arkadaşlar. Oyunun Steam'deki satış fiyatı 32 lira ve çerez fiyatı denilebilir arkadaşlar. Kesinlikle alıp kütüphanenize eklemeyi denemenizi öneriyorum. Ve bu videoda bizlik bu kadar arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.